Yat bakalım içine, yat. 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 Kaybediyorum.
Arkadaşlar şimdi
Ay bana saldırdı Lidya, lütfen. Kaçıyorum ben. Arkadaşlar. Lidya oyun alanına geldi ama bir türlü bunlara binemiyor. Hadi başaracaksın hadi. Çabuk sana çarpacak. Oo, Tarzan olmuş benim kızım. <laughs> Ne yapıyorsun? Kaçıyor musun? Ya şu hareketlere bak. Arkadaşlar burası çok güzel bakın. Çok güzel bir yer. Sen ne yapıyorsun kızım? Aa. Lidya bir türlü binemedi arkadaşlar. Boyu yetiyor. Ay düşeceksin. Ay Lidya başın dönecek, başın başın. Gel bakalım. Hadi gel bakalım şunlara geç. Şimdi Lidya zıp zıp farklı zıplayacak. Zıp zıp zıp. Dikkat et, dikkat. Şuradan toplar içine atlamak ister misin? Ay. Hadi gel bakalım. Lidya sen nerelere çıkıyorsun ya? Bak bak en üstte. Vay en üste çıktın. Lidya orada kaldı arkadaşlar. Pembe evinde. Atma onlar. Ya sen de maymun gibi her yere zıplıyorsun. Orada kapı yok. Orayı kapatmışlar, giremeyeceğiz. Aa varmış kapı, gel gel. Atlama dur, yavaşça çık. Gel. Çık bakalım. Arkadaşlar Lidya toplar işte kayboldu. Seni ezecektim yanlışlıkla ya. Çok renkli toplar bunlar. Çok. Evet çıkabilirsin oradan. Çık bakalım. Arkadaşlar burası çok zor bir yer. Lidya ile beraber çıkıyoruz ama Lidya çok güçlü ya. Kahvaltı. Buradan kayacaksın ama ellerini araya sokmaman gerekiyor, biliyorsun değil mi?
Duyamıyorum.
Ellerini araya sokmayacaksın, tamam mı buralara? Sıkışır. Kaldır kollarını, kaldır. Ellerini oralara sokma. Ah. Arkadaşlar Lidya çok hızlı bir şekilde gitti ama ya. Korktun mu? Çok mu korkunç?
Arkadaşlar buradan kayayım.
Burası da çok hızlı biliyor musun ama?
Siz de oradan kayın, ben de oradan kayayım.
Arkadaşlar gel bu tünelden geçelim, gel. Gir içine. Çok gizli bir yerden geçiyoruz. Kaydırakları bulacağız galiba.
Ay yağmurları bulduk arkadaşlar.
Bak Bakalım.
Bak. Ben kendi kaydırmam.
Kaydıraklar. Arkadaşlar Lidya pembe kaydırağı seçti. Huhu! Çok güzel. Harikaymış. Oradan çıkabilir misin ki? Çorapları çıkarman gerekiyor. Arkadaşlar Lidya'ya bakın. Maymun gibi. <laughs> Sen may... Aa! Öbürünü çıkar öbürünü. Lidya maymun olmuş. Ya nasıl çıkıyorsun? Ay çok korkutuyorsun beni. Arkadaşlar gördünüz mü?
Çoraplarımı koydum arkadaşlar.
Evet. Hadi kay bakalım. Ayaklarını ama bastırma, şey yapma. Çorapsız. Hangisini seçiyorsun? Şimdi Lidya sarı kaydıraktan kayıyor. Ayak geri yaslan, geri yaslan. Topların içine düştü işte. Atla bakayım topların içine.
Aa.
Aa, balonlar bulduk burada.
Aa, balon.
Evet. Lidya kumların içine kaybolduğu gibi balonların içine kaybedelim arkadaşlar Lidya'yı. Bakın bakın. Yat bakalım içine yat. Yat. Kaybediyorum.
Arkadaşlar.
Ay bana saldırdı Lidya lütfen. Kaçıyorum ben. Arkadaşlar bay bay yap.
Arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.